Değil mi?
Hayırlı akşamlar sevgili takipçilerimiz. Ben Haccaplı'ya uğradım, öyle bir içime şişi düştü. Bir bakın komşuma gideceğim ya, tasası çöktü. <laughs> Asaf'ı da bir gezdirdim. Hele ki de çıkmışsın. Bebek arabamı şey de unutmuşsun. Asaf acele şey deyince. Onu da Sümeyye'yi aradım. Seher'i aradım. O da annesin demiş. Elmas Sümeyye'yi aradı alsın dedi. Allah'tan alan olmamış gönlü güzellerim.
Neredeydi?
Aksaray'da apartmanın ciha yollarda onu da oraya koyuver dedim. Orada unutmuşsun bunu aceleyle ağlayınca.
Ha.
Alo oğlum.
Annemle babam geldi arkadaşlar. Ayhan aldı geldi onları. Ben de şöyle mısır buldum geldim bahçede. Bir düdüklü koyayım da yemeğin arkasına öyle keyfine yiyelim.
Alo kuzum. Yuh.
Bir de kavun yoldum geldim.
Muhammed.
Kavunlarımız da hastalandı, olmadı.
Muhammed.
İyice az yeşil yeşilidi.
Muhammed Asaf. Yurdun oğlum buradasın.
Hava yemeğim de pişmiş arkadaşlar. Serkan karnım tok diyor. Ayhan karnım tok diyor. Ben onları bekliyordum.
Ayhan bizde yedi kız.
İyi.
Bizde yedi. Balığa mı ne gitmiş bu oğlum?
Siz de yedi mi, siz de miydi?
Yedi yemeğe.
Ha.
Motoru getirmiş de bizde yedi.
He, ne motoru?
Benim motoru götürdüydü sabahına. Nem nereye gitti? Balığa mı gitmiş?
Alo oğlum.
Ha.
Alo oğlum.
Haberim yok benim.
Alo benim oğlum.
İki biber aldı, domates aldı yavrum dedim, ben öte yandaydım. Yumurta, o da yumurta pişirmiş. Karpuz dilimlemiş, dilimlemiş.
He.
Biberle şundan şundan da doyurdu karnını.
Senin karpuzu iyiymiş Elmas.
Nasıl tatlı?
He, iyi de sulu da.
Tek bir ülkeye bacıma verdim. Hamza işte yolda yemeğe kıyamamış arkadaşlar. Ben de bunu ta, ta Belçika'ya getirdim elmas diye.
Varmışlar mı?
Varmışlar çok şükür. İkindiden aramış da geldik diye.
Allah'ım herkese yerine iyileştirsin. Kurban olduğum Allah kazasız belasız.
Amin. He, kimseler yolda şeye uğratmasın.
Herkese. Bütün yolcuları, herkese.
Herkes herkes yükünü yüklüyor arkadaşlar. Bak hele anne, her şeyin bir yanı var. Bunun dikinde kurt.
He, he.
Kurt. Ne lan?
Dedesi.
Dedem.
Deden gelmiş anne.
Dedem. Saçlarını seveyim senin dedem. Dede dede diyor çocuk.
Geçen aradım ya baba görüntülü.
He.
İşte o gün de dede diyordu, sana gösterim diye aradım. Sen de cumadaymışmışsın.
Daha dedesi daha.
Şimdi kendi eve koydum gittim. Camiye götürsem o bilemez ya.
Annem de açmayı bilememiş herhalde. Sana onu göstereceğim. Asaf sana dede diyor diye.
Ano.
Duvarın nereye inecek? Derdi yer.
He gıcık şu şey kanepe var ya, oraya diye götürdüm. Ayaklar cıplar, inci giydirdim üstünü. Tişörtüne şortu vardı. Öyle niye sıcaktı ya hava.
Dedem.
Hı, ben de ben de seni oturdum öyle işte.
Toprağa değiyor ayağını.
Hı.
Dede. Muhammed Asaf.
Saçlarına bak şunun saçlarına.
<laughs> Oynayacak öyle.
Bugün sağlık ocağında senin gibi bir teyze geldi. Bebeğin herhal kız dedi bana.
He diyecek.
Ondan sonra ben de ha bebeğin ne diye sordu başta. Ben de ne, neye benziyor dedim. Kıza benziyor dedi.
Alo.
Yanında da kızı varmış. O, o da kontrole gelmiş. Bunun bebeği erkek anne dedi kız da.
Anam Muhammed'ime bak lan.
Yok canım dedi, kız dedi. Baksana dedi, hiç erkeğe benziyor mu dedi. Bunun ismi Muhammed Asaf teyze dediydim. Yavrumdur kızım olacakmışmışlardır. Sonradan oğlan olmuştu.
Sonradan oğlana dönmüş. Anam bu Muhammed'e dönmüş.
Fındığım benim. Ağlığım oğlum.
Bu kızımışmış.
Nasıl tatlı oğlan, nasıl tatlı benim oğlum.
O, bu demiş. Muhammed Asaf olmuş.
Allah öyle hayır görmüş demek ki bize.
Tabii.
Abo, abo, <laughs> abo, abo, bak hele kız. Atlayışına bak kız.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi atla oğlum. Çenene de mıkat ol kız. Kafasını vurur vallahi.
Sen ne pişirdin yani ne böyle?
Ne pişirdim ben ben?
<laughs> Niye bir biz de bilmiyoruz.
Ciğer pişirdim. İki domates, biber. Dün, evet, dün ciğer almışım.
Tavuk ciğeri mi? Ha.
Ben de erkadan ekmeğini yedim, kalktım.
Bayağıdır pişirmiyorum ben ciğer.
Sonra buna koydum, kalktım. İşim vardı.
Ben de yiyemedim kız vallahi.
Ben kışın sobaya tepsiyle sürmeyi severim onu.
He?
Kışın sobaya tepsiyle sürmeyi severim.
E ben de öyle severim de.
Yemeğini sevmem, sulusunu sevmem.
Sulu değerliydi de.
Böyle de iyi bir tatlı olmuş elma acılıca.
Bir sarımsak ettim. İki domates, biber.
İki domates, iki sarımsak, biber. Öyle lezzetli olmuş ki.
Dün Serpil bir koy bir şey getirmişmiş. Domates, onu bir turşu kurdum bir patla.
Yok mu domatesin?
Yoğurdu getirmiştim.
Ben var sanıyordum.
Bir karık var da yok ki içinde.
Ha.
Yok kız da bilya gibi bir...
Yo yo istemem ki, ne yapacağım yumurta.
Yo ne yapacağım ben dolu.
Ben ne yapacağım?
Fındık.
Getirim de iyi kızarınca ne yapacağım ben?
Kızarmaya bir iki bizimkinden de buluruz da öyle ne yapayım?
Anam, anam, anam ne oluyor sen la?
Ben annem bile dün öylece götürdüm, onların da yok diye. Ben senin var sanıyordum.
Ağlayacak bak hele, gezecek bu kız.
Benim bir karık var da içinde şey yok.
Lambamız yakıver İbrahim'im, gelme.
Ne oldu oğlum sen? Rüzgar esiyor, üstünü giy. Üzerini giy İbrahim.
Yiyor muydu de?
Soğuk, soğuk.
Düdüklü de şeyde mercimek yemeğim vardı. Onu boşalttım arkadaşlar, bu iyi oluyor. Öteye küçük kız alıyor mısırı.
Hadi ben acıktım ya.
Tamam annem babamla gelin yiyelim. Babam gel gelmiyormuş. Toklarmış onlar.
Araba pazarlığı vardı şöyle.
O zaman kavurumu da doğrayayım. Soframızda görüşürüz arkadaşlar.
Ha,
Arkadaşlar kimse kimsenin kısmetini yemez derler ya. Esnaf da öyle valla. Benim annemgilden hiç haberim yoktu. Serkan'a telefon açtım. Tavuklu pilav mı yapayım, havumu pişirin diye. O da acısız pişir çocuk da yesin. Demir şişesi eksiymiş Asaf'ın.
Hı.
Çocuğa da yedirdi söylediydi. He, vitamin şişesine demir şişesi aldım. Onda Ayhan dedesinden e, babaannesini getirince yemeğimize şey oldular. Ne derler? Bereket mi? Serkan yok, Ayhan yok.
Evet.
Şimdilik oldular.
Evet.
He, afiyet olsun.
Ya ver ver.
Azıcık yavan yaşık oldu ama benim haberim yoktu vallahi.
Ne yağıyor?
Olsa daha düzenli pişirirdim etli sütlü.
Ya ya.
Yok ya ben etini alacağım.
Babam diyor ki nasıl tatlı olmuş diyor. Baba bimin şeysi iyi mi faz mercimeği?
İyi iyi. İyi mercimek olmuş tatlı.
He.
Lan Ali abi.
Bahçemin soğanı o da anne. Babam diyor ki zehir gibi acıymış diyor.
He var.
Zehir gibi arıyor işte ya.
Kalktım Hasan.
İyi o zaman bizlere afiyet olsun canlar.
Ben yemek yemedim. Yemek götürüyor.
Şöyle mısırımı da koydum, o da pişsin.
Çocuktan da İbrahim karnını doyurur.
Yemekten sonra da mısır yiyeceğiz inşallah çayla beraber. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Ben masaya yemeğimi masaya açtım. Asaf'ın bugün aşıdan dolayı durası yok. Zaten her zaman öyleydi de bugün de bir ayrı ağda düştü. Şöyle masamı toparladım. Kayınvalidem dışarıda. Eşim de geldi canlar. Mısırım pişti. Çayımı demledim. Bulaşıklarımı hallettim çok şükür. Saat oldu sekiz buçuk. Kavun getirdiydim bahçeden. Onu da doğramayı unutmuşsun. Akıl yok ki diyorum. Babam da akıl ne olacak diyor. İşte ya buraya getirmişsin koymuşsun. Çay bardaklarım da hazır. Babam da gülüyor.
Yorayım ama bulunacak. Film gibi işleri.
Getirdim iyi.
Film konuyu değiştirin.
Ezan şerifimiz okunuyor arkadaşlar.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar tekrardan herkese arkadaşlar. Anam babam gelmiş, hoş gelmiş. Biz hoş geldin yaptık, yemeğe de gidik. Ben sonradan geldim.
Vallahi kaç aydır biz de gelmedik la.
Sen niye selam vermedin ya izleyicilerime?
Ee,
İyice soğudun mu YouTube'da?
Açık mı? Açık mı?
annem iyice
Ta yemekte de demedim.
Annem
Ha.
video video çekmiyor kalan
Vallahi.
lan video
Vallahi benim
unuttu anne.
Ayhan'a diyorum ki şu atılı videoları bari at kalan diyorum.
kafamın düzeni yok. Selamünaleyküm canlarım. Vallahi kusura bakmayın.
Şu ben çektiğim
Atmaz.
Kusura bakmayın.
videoları.
Kafam dalgın.
Umurunda değil Ayhan.
Tamam diyor.
Ee,
İnternet yok diyor deyince de. Ya benimkinden at dedim internete.
Seninkini attım o senin faturana yansır. Babam haberi yok.
Ne bileyim canım internet yok.
Halil amcanı çocuğa gidelim dedi. Çocuğa göresim geldi dedi.
Ya çocuğa benim esas göresim geldi.
Ayhan getirdi bizi. Yemeğimizi yedik.
Yedik.
Şimdi de çay içeceğiz. Eline sağlık, yemeğimizi de yedik.
Ya yaşık elmas gelin ayarladı yedik.
Yarın cuma iyi onun şeysi.
hmm.
İyi de lezzet olmuş.
Ee,
Şu diş yok ha benim, çıkıyor. <laughs> Şu yanıyor ısırıyor.
Şeyine
elinle ye. Şöyle elinle çıkar.
Öyle daha da olmaz.
Mısır'ı şey diyeceğim.
Isıracağım. Kemireceğim <laughs>
Ben diyeceğim de tersine gider diyeceğim.
Vallahi kimin neyine dersine gidiyorsa gitsin, ben tersime gitmiyorum.
Biz kemirmedik arkadaşlar.
Yani alacağım böyle dişleyeceğim.
Kaç yaşındasın sen?
ne bileyim yetmişe yakınık.
Soboncuk gibi ağzında dişine bak hele bak hele senden olan misir yiyemiyor.
Ne?
Misir aldın kemiriyorsun.
Ya ne oluyor hasta, ciddi hasta, damakta hastalık varsa ben ne yapayım ya?
Hey canım, babam ne yapsın?
Ya onun dişleri de vardı, hepsi vardı. Dişini ben de çektirdim.
<laughs> Onun dişlerini ben mi çektirdim?
Daha ne bir diş çektirdi.
<laughs>
Ne bir ağzında ah var ne bir ağzında.
Geçen, geçen var ya vallahi elimle şu ağzıyı tuttum getirdim.
Kan çekmedi.
Hani ya ya, hani yeri ya.
Ah, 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 hoş.
Ha, <laughs>
Baba benim gelin annem gelmez. Benim dişimin kendi arkadaşlar hiç sağlamlığı yok. Koku şöyle üç tane çengel var.
Üç kancalı.
Koku çıktı mı orada sanki iki diş çıkmış gibi boşluk oluyor.
Ha benimki de vallahi iki diş bile.
Doktorlar iddiaya girdik Kayseri'de doktorlar. İlla diyor ki bana buradan iki diş çektirmişsin diyor. Ben çektirdim dişi bilmem mu?
Kanca.
Hocam diyorum bir diş çektirdim diyorum. Buraya iki tane diş sar diyor.
Üç kancalı.
He.
Sen iki buçuk yap tam olsun ya.
Elimle tuttumu getirdim. As, asıldım.
Kafasında saç kalmamış, ağzında diş kalmamış. Bak hele ağzında diş duruyor, kafan duruyor, cıncık gibi görünüyor.
Ne var kız kafasında Allah ah.
He bak lan vallahi bile bu, bu manyak ya.
Vallahi. <laughs>
Daha son çocuğun, en son çocuğun bir sürü yiyemiyor ya.
Uğraşma babamla ya.
Ben ne vuruyorum ya? Ben bir verdim derdim
Babam ne
Babama dedi.
derdim.
yapacak he?
Dişlerini fırçalama diye babama dedi bana. <laughs>
Ben hiç fırçalamam bak. Hiç bilmem bile.
Onun alakası yok ya.
Var var.
Yok yok.
Vallahi bak.
Böyle eline şey de ye.
Leyla Dünür'ün neyin var ya daha bu sene çektirdi maşallah. Annem sanki her gün dişimi fırçalıyor.
Benim ağzılarım hiç yok, ağzılarım.
Ya annem fırçalama orada. O ciğer içmiyor. Bir şey içmiyor. Ciğere de mahvediyor dişleri.
Ağzılarım hiç yok.
Ben ciğer içiyorum Serkan, benim de hiç arzularım yok.
Ağzına bakma. O da çürüyor işte fırçalanmadığını. Ön dişte ciğere çeke çeke ne veriyor çay ciğere. Ön damakları hastalanıyor.
Çay çok içerim de ciğer içmem.
Ama o da bozuyor dişleri.
He.
Her şeyi bakım elmas.
Her şeyi şimdi arkadaşlar. Bu mısır tek başına haşlasan can istemiyor adamın. Hatice abla diyor ki Elmas diyor ne zaman üç ay geçti kız diyor. Daha bir çay içmedik, kahve içmedik bir beraber diyor. Hatice abla üç ay ne diyorsun dedim, ömür geçiyor dedim. Daha sen üç aydan bahsediyorsun dedim.
Sene bitiyor üç ay sonra.
İşte.
Sizin buraya dedim, şöyle baktım, yol geçmiş. Duvar, duvar şart oldu diyor. Öyle değil mi Elmas?
He. Ne duvar baba?
Daha duvar çekilemez. Daha mahkememiz var.
Daha on sekizi mahkemeye verdim ben. Bizim arsayı şurada kayaya attılar şurada dümdüz arsamızı.
Kim atar ya? Atamazlar ya.
Vallahi öyle atıyorlar ki. Neyi atamıyorlar.
Mahkeme sonuçlanmayınca hiçbir şey olmaz.
Atamazlara ben yalan mı söylüyorum?
Ya yalansın demiyorum ki ben.
Ee, belediye istedim her şeyi yaptı.
Adam, adam ince e, yetki ona verildi.
Tamam onun üst mercileri var bizde.
Keşke tek bu onda olsaydı ki.
Biz de o da gitti.
Aklı buyuran yetkili.
Avukat ne diyor?
Koy misirleri iyi tatlılıyor, iyi.
Hı.
Avukat ne diyecek? Mahkemeye başvuracak. Tamam, avukat ondan sonra mahkeme diyecek. Ha ne diyecek?
Burada sılaş yok ki. Sılaş öteki tarafta şöyle. O da daha herhalde tam doldurmamış. <clears throat>
Sıraç iyi olmaz ki, ben sevmem sıraç.
Tek dedim ben öyle bir yarım doğru.
Sılajda şeker, şeker oranı çok o dediğim mısırda.
He.
O ne öyle, ben sevmem.
Onu İbrahim sever.
Benimki koyu mısır olacak, öyle dişli olacak.
İyi iyi.
Ha.
Onu da annen gelebilir.
Ya ama yesin ya.
Al anne bunlar süt.
Yizin yizin. Yiysen lan ye.
Ben de benimki de süt olacak.
Ben sevmem süt.
Bu konuda da anlaşamıyoruz Serkan'la.
Ne alaka? Anlaşamayıp sanki ikimizin gidiyor, birbirimizin karnına mı gidiyoruz?
Yok canım.
Sen sütlü topla, benimkini daha şöyle olgun olsun, tamam.
Mesela. He.
Ben de genelde yerim.
Ben de neleri seviyorum böyle.
O da nasıl büyümüş iyi mi? Dişlerine bak hele bir.
Hmm. Böyle bak. Bak böyle nasıl çıkıyor.
Hmm.
Allah'ım iyi bana bak ben.
Evvelki misirimiz.
Sert'i sevmiyorum Serkan ben.
İyi olur be. Hı? Mısır bu. Mısır da süt gibi geliyor, ben sevmiyorum.
Ne iş gördünüz, ne iş tuttuğunuzu anlatın bana. Bayağıdır yoksunuz YouTube'da he.
Ben mi? Ayhan'a diyorum ki şeyi at diyorum şu şeyleri. Baban sana vermedi mi? Sana verdi çek, harçlığını al diyor. Babam çektiğim şeyleri de atma. İnternet yok diyor. Bana şeyimi getiriyorsun diyor bana. Ha.
Biz bir iş görmeye kılmaz. Bu kayfeleri geziyor. Sabah gider, öğlen gelir, öğlen gider, akşam gelir. Ben de bu on iki turşu kurdum.
<laughs> Oradan geliyorum yoruluyorum o çarşıdan. Eve geliyorum.
Ondan sonra azıcık cin biberi düşürdüm.
Şeyden mi düşürdün? Kuvalardan mı aşağıdan mı?
Aşağıda varmış. Oradan düşürdüm. Şu küçük kuvayla be. İşte yaz günü ne iş var?
Domatesi mi doğradın içine?
Daha kurmadım ki.
Ha, pişirdin kurmadın.
Daha pişirdim duruyor daha.
Ben de kurdum da arkadaşlar. Benim de işte bir domatesim biberim doğranacak. Yarın da Asaf inşallah aşı şişitmezse azıcık uyuyunca o işi görürüm diyorum. Ayhan iki gündür evden kaçıyor. Dedemin saçını keseceğim diye daha böğün kesmiş. Bana iş biber toplayalım dedim mi dedem saçını kesmeye gidiyorum diyor.
on beş gün önce dedim bu saçını kes diye.
Aman daha hani cahil ya. Nereye gittiğini.
Cahil tabii canım ince.
Senin Ayhan niye hep şikayetleniyor?
Ayhan şikayetlenmiyor.
on yedi yaşında o da.
Tamam da biberi toplasaydık kıyardım ince. Okul başlayacak.
Anlıyorum da işte erkekler öyle. Erkekler sevmiyor avar işini.
Çocuk daha ne bilsin.
Ben ona bak biber topladım ama çocuğu alıp ben yaparım diyorum zaten. O da yapmıyor diyor.
<laughs> O da çocuktan kaçıyor.
Tam
He ben bu yaştan sonra çocuk mu avutacağım diyor daha bir de.
<laughs>
Şimdi burada da yazar çocuğu Ayhan'a mı doğurdun diye. Vallahi benim otuz tane kolum yok ki hangi birine içeceğim.
İbrahim alırsın.
Takipçilerimiz yazıyor bizi sevenler. Sevmeyenler de çocuğu ona mı doğurdun diyor. Sevenler de vallahi iyi hak diyor, o kadar işi diyorlar.
Erkek çocuğu, erkek çocuğu avutmaz Elmas.
Biz, bizim ahırımız yok, pecemiz yok, bahçemiz yok, çocuğumuz yok. Bir evin işini bitiremiyor yazmış takipçilerimiz de.
Bizim de yok ahırımız, pecemiz, ineğimiz, tanamız, hiçbir şeyimiz yok.
Onlar da olsa demek ki paçamızdan tavuk olsa şuradan atardık yiyeyim ne iş, tavuk
Tavuğumuz da yok.
Ayarla da şunun birini at lan.
ne gidiyor da.
Filmin birini at.
Ne olacak bir, bir film?
Dur baba, biz ne anlatıyor sen film diyor.
Ne diyor kız?
Bizim havaya bakma, bizim havayı kırıp. Biz çekildiğimizi <laughs> unutuyor bizi.
Benim aynı kavunlar getirip de oraya koyduğum gibi. Ta, ta gündüz canım istediydi bir şöyle tatlıysa yiyeyim diye.
Kar, valla karpuzun iyiymiş bak.
Asaf'ın arabası da olmayınca kucağımda indiremedim.
Sade karpuzundan da tatlıydı, suluydu da.
He.
Bu sene oldu orada.
Hı.
Şu anda yok mu?
Tek mi de yok.
Eğer bunu var ya dokuzuncu onuncu aya kadar dursun valla şöyle olur.
Yok.
Çürüyor, çürüyor. Pürü yok, pürü.
Prim yok.
He.
O zaman tam yeme tavuğundan da.
Yazlık çiğiymiş, yazlık.
Evet.
Karpuzumuş.
Baba senin o kışlık karpuzun kabuğu, kabuğu çok kalın oluyor. Yemyeşil oluyor. Bu ayrı.
Bunu bıçağı çiğittin mi çatırt diyor, biliyor musun? Sizinki de
Olduğundan işte.
Hmm, he.
etti mi?
Daha bıçağı şöyle gergini kendi attı.
Sulu olduğundan.
Olgun olduğundan, olgun.
Bizimki de öyle bıçağı üstüne kestim de altına vurdum mu çatırt diyor.
İyi karpuzun, karpuzun olmuş.
Sulu olduğundan işte.
He.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Dökülenleri de atayım şu an.
Al Elmas şunu sen ye.
Ben yemeyeceğim insan.
Al ye şunu, şunu da bana ver.
Aa, ben çay içeceğim. Ah.
Şu serti de bana ver.
Ah. Serkan o kadar yer, yemez.
Serkan yemez yine iyi de öyle içmezdi.
O da sert de ondan yedi. Geçen içmediydi.
Tenike tenike kaynatırdım, evvel getirirdim tarladan, hiç yemezdi hiç.
Eskiden nasıl tatlı olurdu.
Ama ben çok yerdim, ben severim.
Annem pişirirdi. Ben de severim.
Sen sen ne sevmiyorsun onu?
<laughs> Bu sever.
<laughs> Üzümünü vallahi saniye sürmüyor sağlık.
Ya misiri ben kendim yerim akşam üzümüne yerim.
<laughs> Meyve yiyorsun, üzümü, onu, bunu, mısır, sen ne varsa yiyorsun lan.
Hele de misir akşam ben bir kucak kemiririm.
Ben de severim vallahi.
Gire çıkar yerim.
Şimdi ne tatlı arkadaşlar. Eskiden Hatice'nin şey tandır yakardı, şeysi vardı ocağı dışarıda.
Ben sevmiyorum.
O hani katkı ev yaptı ya oraydı işte. Yakardı. Orada şöyle büyük bir pakır vardı. İçine patatesine mısır da koydu.
He.
Ondan sonra dışarıda otururduk. Çoğuluk dışarıda eskiden. Ben gelin geldiğim sene o bizim aşroba hep adam doluydu. Herkes bir köşeden çıkardı.
Pakırıyla dışa çıkarırdım.
İyi olur öyle kalabalığına.
Ondan sonra da mısırı getirirdi. Vallahi çatır çutur nasıl yemek bellerdik. Şimdi yok mısırlandılar diyor adamlarında.
Şunu kaynatıyorsun evde ya bir yiyin ya iki. Yine dışarıda iki üç tane yiyorsun evde.
Ee,
Bana kalmayacak diye hızlı hızlı iyi.
bir gün de Ayhan bebeğiydi. Daha o zaman bizim mısırımız çıkmadı herhalde anne.
He.
Ru- Nuriye'nin Nuriye haşlamış. Buna vermiş mi? Görmüş mü?
Vermiş. Eline bir tane vermiş.
He.
Şöyle kemirmiş.
<laughs> Küçüktü küçük.
Bitince elimden, elimden tuttu, oraya götürdü beni.
O, o vermiş ya orada.
Misili elimden tuttu, baktım şeyin üstünde pakır ocağın. Oradan bir yere verdim buna. Cüceler o yanından aldı diye, onu da yedi.
İşte çocuk adamı muhanete salar. Ondan sonra ekmeye başladık çoluk çocuk olunca.
Ertesi gün gel, ertesi gün geldim karşıya dolu mısırımız ne de ekmem.
He. Annem çok ekerdi, torbalarla getirirdi, kurudurdu.
Götürdü. Her telizlerini daha dört beş kilo de çıkardı.
Ondan sonra bir de daha şeyle kes, şu tokucuna vururdum.
Gururdu iki üç teliz çıkardı daha.
He.
Ayağından ne atar işte annem gazlara.
Tavuklara yedirirdi. Icık mısır unu yaptı herhalde sene.
Kazlar var bir kaza bir, kaza bir yar olur musun?
İyi yağlandırıyor, iyi.
Fatih'e, Fatih'e satardım.
Ya, lan bir sürü kazlar vardı hiç yok.
Hepsi yalan oluyor le.
Hep yalan oldu vallahi. kırk elli tane o şey vardı.
Senin düğünün olduğu sene kırk tane kazımız vardı.
Baba ona kalsa ben buraya yine geldiğimde yirmi tane çuluğum vardı, yirmi tane ördeğim vardı, şeyim vardı, tavuklar mırtlağına hep çiftlik gittiydim buraya.
He canım. Burası iyi olduydu ya.
E ne dedi?
Bana komşular öyle dediydi yeni geldiğimde arkadaşlar burası soğanı diktik Leyla annemle. Komşular sökerken geldi burada soğan olmaz ki dediler. Torbalarla kaldırdım. Ondan sonra komşular da ekmeye başladı.
Niye olmasın?
Niye olmasın soğan?
Adam kavası bir soğan olur. Sen
Karpuz bile oldu vallahi.
Karpuz, kavun her şeyimiz var.
He.
Allah'a şükürler olsun.
ya yo yo olur.
Bamya oluyor, bezelye oluyor, soğan oluyor, sarımsak, sarımsak da ne bir de.
Sarımsağı bir sene diktim de tavuklar durutmadıydı.
Şimdi yoğurdu ekeceğim musun aslında?
Samırsak da olur.
Daha ekilmedi ki sarımsak, hiç ekilecek.
Ek işte koşur, sürüyorsun, ek şu koca
Samırsak, samırsak da
Kuzun
alanı.
olur.
dikilecek, kuzun.
Tamam, dikin.
Sürdüreceğim bahçeye, yağmur yağsın da Ayhan'a sürdüreceğim.
Ben sürerim onu sürdüğü bas.
Koşana bir kere dik.
Sür sen sür. Hangi o sürersen sürü sürün de.
Koşasına bir kere dikiyor.
Bir, bir şey iyi bir
Babam da sürer.
Ben olmayınca
Motorun arkası.
beni yetişemem lan.
durdular mı da?
Beni devirir o.
<laughs> İyi diyeceğim lan diyor.
Beni yıkar ya ben yürü, diyorum ama evden geleni de ben ağzım açılıyor.
Niye yürüsün lan baba? Spor yapamıyor o yanda bir böyle.
Güçlü güçlü. Ben de sürerim sanıyordum. Aldığımda da süremedim.
Ya o şey
Beni,
İki sağa götürür, iki de sola.
güçlü.
beni öldürdüler.
Güç istiyor, çok güç.
Onu diri, diri ha, tabii canım.
Güçlü ya kendi.
Kendi güçlü bir de yetişemem ben onun adına.
Çokuyor bir de çıkmıyor orada.
Toprağımız da iyi olduğundan derine giriyor.
O kesekten kesek yaptı onu öyle sollaştırdı.
Şu işte evvelki has misiller şu.
Yok lan zorlama hiç yok. Asıl sert yeri bir kolay sürüyor. Yumuşak aşağı su birikiyor ya. Oraya girdi mi gömülüveriyor, çıkmıyor. Kaldır babam kaldır.
Geçen sene ben şeye koymuşmuşum aşağı katkı evine.
Sert yeri iyi sürüyor baba.
Üç dört tane mısır.
Bir gittin yüzünü bozuyor, ikinciye
Bir iyi iri iri onlardan da ektiydim sonra çıkmayınca.
E, Efiye gibi diyor lan.
tamamen sürüyor.
İyilerinden koy yine.
He koyacağım.
Anam Asaf uyudu herhalde. Vallahi o da kendi de yoruluyor, beni de yoruyor. Tam şey tavuğu ince. Onu gütme tavuğu.
Onun adam, onun bir kişi
Abo çay pek mi demli olmuş?
Bir yürüsün hele nasıl şey
onun başında olacak.
Hı?
edeceğim.
He?
Açık kapı.
Ya yürüsün azap.
Baba sana çok mu demli bu?
Yo.
İyi, babam demli sever.
Benim karşım.
Bu annenin bardağı.
Güzel.
O şeyi sevmiyor, tombişi. Lümbüş lümbüş.
Kimin araya gidiyor ne yiyorsan burada bir iş var.
Elmas dedim ne geliyor ne gidiyor, çocuk çocuğu da getirmiş.
Nasıl gelmiyor lan daha geçen oradaydı ya.
Elmas işine gücüne
Vallahi ben hiçbir yere gitmiyorum ki.
saçmalama.
Akşamları diyorum ya.
Bana geliyorlar. Bir ülke ablam geliyordu yazık. O da gitti.
Akşamlarda nasıl çıkacak elmas? Çoluk çocuk akşam olur işte.
Ben zaten sekiz dokuzdu. Bu erken geldim ben araba
Ben annemgile
İşten
pazarlarına.
de gitmem, gitmiyorum vallahi.
geliyor.
Annemgile ta ne zaman çıktıydım evlerinden.
Bir şu şahibim.
Baba sütlaç.
Ya buna da güvenip binemem ben ardına.
Geldi.
Sen gel, senin çoluğun yok, çocuğun yok.
Ya yok doğru da <clears throat> motora şeyse ben binmem.
Sen bana de ben seni getiririm.
<clears throat>
Ben bir yat,
Sana da şey alayım iki tekerli.
Yok yok.
ben bir yattım kalktım düştüm.
Elektrikli.
Şu hayatta motorları da nereye vereceğiz bir bir.
Çocuk demli olmuş.
Sen sıkıntın ne orada abi motorları?
Yok da ekmeğe giderken bana şey oluyor.
Ekmek.
Babam her sene ekmek gidiyor arkadaş.
<laughs> Dışarı çıkarıyor.
Sen mi diyorsun?
Haftada bir ekmek gider ki.
Yok yok.
Vallahi bana ekmek giderken diyor.
Bir ekmek gittik de onun da bana şey koydum.
Sen de mi diyor ekmek?
Yok canım.
Bizlere afiyet olsun. Videomuzun devamında görüşürüz dostlar. Hadi bakalım kalk tripod elmas.
<laughs> Tripod.
Dur ben kalk.
Tripod değilim ben.
Anam anam kumanda mıydı?
Sen kumandasın, ben YouTuber'ım.
Lan.
Evet arkadaşlar, ben şöyle kavun getirdiydim bahçede, bahçemde. Unutmuşsun kesmeyi canlar. Biz çayımızı içtik, mısırımızı yedik, kahve suyu koydum. Kavunlar da babamgilin kısmetiydi. Onlara diye getirdiydim. Gitmeden doğrayayım da yesinler. Bu arada eşim, kayınbabam İbrahim Gülağaç'a gittiler. İbrahim'in ayağı ağrıyor. Ben gündüz İbrahim'i götürürüm dedim. Benimle birlikte gelmedi. Aile hekimimiz orada ya bizim. Şimdi gitti geldi. Bir burun spreyi yazmış. Bir soğuk algınlığı grip yazmış. Ondan sonra
Köyde hastalık çok ya. Grip herkes.
he, ayağına krem yazmış ağrı kesici. İncitmiş herhalde topuğunu.
Kaçırma.
Kaçıyor arada bir. Asaf'ı da bugün aşı tuttu. Uyanıp duruyor arkadaşlar. Sabah nasıl gidecek bilmem. Allah yardımcımız olsun.
Asaba bir uyku ilacı tamam.
Uyku ilacı mı? Oldu.
Mısır iyi pişmiş mi?
Hmm, iyi olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Ayhan da yeni geldi. Arkadaşlar getirdi Ayhan'ı. Hakkını koyduyduk, mısır hakkını.
Elini mi kestin?
Yok. Sanki kirpik görür gibi oldum da. Bu böyle çıktı arkadaşlar. Ben bunları yıkadım bu arada. Biraz önce bıçak.
Kavun çürümeye mi gelmiş aşağıda?
Alttan neydi yemiş he. Baksana çok olgunlaşmış. Püsüsü üç dilim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle yapıyorum.
Kusuysa ona döktüm.
Bak bu, bu bir kişi yiyecek bunu. Ya da iki kişi. Ben Serkan'la yerim.
Tabağımı mı değiştirdin?
Ben kutlu seviyorum. Hı.
Daha çay mı içeceksiniz?
Yok, kahve yapacağım.
Ha.
Dedenle babana kahve yapacağım. Sen istiyor musun? Burayı nasıl alacak Ayhan? Dur hele. Şöyle yapacağım burayı. Al. Pek olgunlaşmış. Bak hele yarın ben onları toplayayım ben. Bahçede.
Bahçeden mi?
He.
Toplamadın mı bahçedekileri?
Şurada şurada. Küçük küçük bahçede.
Karpuz yok mu bahçede?
Küçük.
Karpuz yok mu bahçede?
Küçük bahçede yoktu, öteki tarafta var.
Olgunlaşmamış mı daha?
Olgunlaşmıştır. Şunu kesin mi yeter mi?
Olmuyor diyorduk geçen sene. Yeter yeter.
Anca erki akşamına.
Kim yiyecek bunu?
Bir de çatal koyun bunlara.
He. Zaten herkes şiş.
Bir de kahve yapın arkadaşlar. Vlogum devamında görüşürüz canlarım. Evet arkadaşlar.
Ben de öte yandan
Şimdi saat on bir buçuk. Annemgili evine götürüyor.
buradan anamı
Babam, babam ilk defa biniyor. Annemi geçen Leyla'nın düğününde götürdüm de.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşimle birlikte gidip annemle babamı koyup gelecek. Hadi bakalım. Demirci yolculuğumuz
Ya
Karanlıkta hani oğlum nereye çekiyorum?
başlasın. E, gözüküyor.
Bak. İyi tamam.
Babamın görüş...
Yok ya.
Babam ne diyor? Ne soruyorsun da neyin görüşünü alacak diyor.
he canım, o bir konu olur da.
Bir şey görünmüyor ki.
İyiymiş güle güle
Karanlık.
Babamın sohbeti yeter.
bin. Allah'ım iyi günlerde kullansın.
İyi iyi.
Baba seni bir Aksaray turu yapın mı bununla?
Yap bakalım bir.
Daha hele ikimiz bir gittiydik de şey hastaneye biliyor musun? O zaman ben Aksaray'a yeni gidiyordum.
He canım.
Yolda kimi gördüysen küfür ediyordun. Sürsene, sürsene diye.
Lan ya dur, git diyor, duruyor, git diyor. Ya da bir tarafa dönüveriyor sinyalsiz.
He. Onda ben de video çektiydim. Çok sevmişmiş takipçilerimiz o zaman.
O zaman yine gidin Aksaray'a ikiniz çekin.
Sen onu dedi.
Video, video çekerik canım da.
Karanlık arkadaşlar, ben hiçbir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum canım.
Kendimi zor görüyorum.
Hadi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.